Emir Şirkuh, ne hakla ganimetimize el koyarsın?
Onu sen daha iyi bilirsin Yaruki. Bir düşün bakalım.
Lafı dolandırma. Ne diyeceksen izahatını açıktan yapıver.
Yaruki bu meselede.
Sen karışma Selahaddin. Ardımızdan halifeyle iş tutana laf anlatmak, söz ziyan etmektir ancak.
De hele. Lafın devamını getir. Nasıl iş tutmuşum?
Utanmadan, sıkılmadan senin adına okumuş vezirlik için.
Okumuşsa okumuş, ne olacak? Soy asalet bakımından ben uygun görmüş makama. Ne vardı bunda?
Yazıklar olsun Yaruki. Böyle midir töre? Gidip karşısına çıkacağına koşup bize gelmen gerekmez miydi?
Lazım gelen her şeyi eksiksiz yaparmış gibi konuşma Emir Şirkuh.
Haddini aşma! Sultan Berat bir gelsin hele.
Niye gelmez o Berat? Demek ki bir tereddüt var.
Sultanı dahil etme kirli tertibine Emir Yaruki. Ganimetin tümü halka dağıtılacak. Haydi! Gücün yetiyorsa gel de mani ol.
Selahaddin, sen medreseli değil misin? Hadis fıkıh bilmez misin? Askerin ganimet payı yazılı değil midir kitaplarda? Amcan taht sevdasından şeriatı da rafa kaldırdı. Konuşmayacak mısın?
Taht sevdalısının kim olduğu ortada.
Yeter!
Allah! Biz sadece sultanımıza verdiğimiz sözün derdindeyiz.
Yeter dedim. Bütün bunlar bizi birbirimize düşürmek içindir. Yeter!
Hukuku tanımayanın hükmünü tanımam. Yılpakutlarımı da alıp şehirden çıkacağım. Sultanın hükmü gelene kadar yapıp ettiğiniz ne iş varsa yanınızda olmayacağım. Ganimetlerin hesabını da sonra soracağım.